Fatih Sultan öldükten sonra boş kalan Osmanlı tahtı
İki kardeş arasında kaldı. Cem genç ve hırslıydı. Bayezid ise ağırbaşlı ve temkinliydi. Taht boştaydı ama sarayın duvarlarında bir savaş çoktan başlamıştı. Cem Sultan Yenişehir'de Bayezid'e yenildi ve tahtı kaybetti. Atını batıya doğru sürdü. Bir şehzade artık sürgündeydi. Roma'ya ulaştı. Papa'nın sarayında misafirdi ama özgür değildi. Yarı Batı onu bir koz olarak görüyordu. Avrupa kralları harita başında Cem'i tartışıyordu. Kimi onu Osmanlı'ya karşı kullanmak, kimi ise satmak istiyordu. Papa, Cem'e bir taç ve kılıç uzattı.
Seni Osmanlı'nın padişahı yaparız dedi.
Ama Cem Sultan bu ihaneti kabul etmedi. Bunun üzerine Cem Sultan'ın misafirliği bitmiş ve artık esir olarak hücreye atıldı. Geceleri hücresinden hilale bakıyordu. Vatanından uzakta, yalnızdı. Sonunda Fransa'da bir kilisenin avlusunda öldü. Mezarı bile yıllarca Osmanlı'dan gizlendi. Bu hikayeyi paylaş, takip et, unutulmasın.